Hindilerimiz yumurtluyor 3 haftadır. Ama bir türlü alıştıramadık buraya. Gidiyorlar ekine yumurtluyorlar. Biz de mecbur ahıra kilitliyoruz bunları. Görüyorsunuz yumurtlamış. Bu da yumurtlamaya hazır. Ahıra kapatıyorum onları. Bakın. Yumurtlamış o da. İki tane burada var. İki de burada var. İşte böyle hep hem onlara eziyet oluyor hem bize eziyet oluyor. Her sabah onları kapatıyoruz buraya. Yumurtlasınlar diye. İşte adam akıllı buraya alışsalar da sürekli kapatmak zorunda kalmazdık. Ekinlere gidip yumurtluyor bunlar. Görüyorsunuz. Şu an yani 25-30 tane oldu herhalde yumurta. Az kaldı. Yani bir iki haftaya da gurk otururlar bunlar.